Meclis üyemiz var, dört avukat arkadaşımız var ve hepsi birbirinden yetenekli meclis üyelerimiz var. Bunu hazmedemeyenler meclis üyelerimizi baskıyla bir yerlere getirmeye çalışıyor. Ama biz Türkiye'nin kurucu partisiyiz, Cumhuriyet Halk Partisi'yiz, hiçbir zaman yılmayız. Bugün yaşananları başta Grup Başkan Meclis Üyemiz Hüseyin Karaköse olmak üzere bazı meclis üyelerimiz anlatacaktır. Kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız. Buyurun başkanım.
Teşekkürler başkanım. Bugün e, Kasım ayının ikinci oturumu Perşembe günü için meclis salonuna e, hep beraber geçtik. Yalnız e, meclis salonunun önünde normalinden çok daha fazla sayıda bir e, zabıta e, ekibiyle e, meclis salonuna girdik. Seyirci locası ise tabiri caizse hınca hınç bir şekilde dolu bir vaziyette e, seyirci locası doluydu. Meclisimize başladık. Meclisimizdeki söz verme tartışmalarından dolayı meclisimizde tartışmalar yükseldi ve bunun akabinde sırasıyla e, çok fazla konuşmayacağım. E, İbrahim Cankıran arkadaşımız, e, kıymetli meclis üyemiz e, Hıdır Öner e, ve e, Duygu Doğan arkadaşımızın da içinde bulunduğu ve diğer meclis üyelerimizin de bu arbedenin içinde kaldığı çok talihsiz olayları yaşadık. Seyirci locasından aşağıya meclis salonuna inen artık e, mevcut iktidarın e, yöneticileri mi, e, teşkilat mensupları mı bilemiyoruz ve belediye personellerinin de olduğunu düşündüğümüz insanlarla biz on beş on altı arkadaşımız yaklaşık seksen yüz kişinin arasında kaldık. Çok şükür e, çok e, istenmeyen olaylar e, altında e, kal olmadı ama e, bizim arkadaşlarımız şimdi yaşadıklarını